Ermenistan e, sivilleri vuruyor, sivilleri öldürüyor. E, cephede tutunamıyor Akşam Gazetesi'nde söylediği gibi. Hatta son durumu almak üzere sevgili Fatih Avanos telefon attığımızda Fatih'ten e, hem geceden sabaha durumun nasıl geçtiğini öğrenelim hem de son duruma bir bakalım. Fatih.
Evet, Cuma günü aslında yine o e, sabah bağlantımızda yakında müjdelerin geleceğini de ifade etmiştik.
Tabii.
Çünkü Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin artık bölgede direnci de kırılmaya başlamıştı. Ön hatta özellikle çok büyük zayiat vermişti ve cumartesi günü başta Su Kavuşan olmak üzere ki ismini e, İlham Aliyev değiştirdi. Madagiz'de Su Kavuşan artık oranın ismi dedi. Çünkü iki suyun kavuştuğu bir noktadaydı. E, Terter Çayı'nın da geçtiği kritik bir nokta. Başta Su Kavuşan olmak üzere yine birçok köy kurtarıldı. Fuzuli'ye bağlı, Cebrail'e bağlı ve Terter'in Talış köyü olmakla birlikte müjdeler bu şekilde cumartesi günü gelmeye başladı. Pazar gününe geçtiğimizde pazar günü tabii en flash olay Gence'yi vurmalarıydı. Cephe hattında değildi. Cephe hattından en az yetmiş kilometre uzakta bir noktaydı. Ülkenin en büyük ikinci şehriydi. Ve Ermenistan orayı uzun menzilli füzelerle vurdu. Bir vatandaş hayatını kaybetti. otuz iki kişi de yaralandı ve bölgede yine sivillere yönelik saldırıları vardı Ermenistan'ın. Ancak akşam saatlerine geldiğimizde tabii o saldırının yankıları oldu. Önce ondan da bahsedeyim. Azerbaycan Savunma Bakanı Hasanov e, toprakların Azerbaycan'a ateş açılması, yani cephe hattının iç kesimlerine açıp açılması açık bir tahribat dedi ve provokasyon karakteri taşıyor dedi. Savaş bölgesini genişlettiklerini söyledi. Hikmet Hacıyev de açıklama yaptı. Ermenistan sivilleri vurarak savaş suçu işliyor dedi. Ardından akşam saatlerinde, yani Gence saldırısıyla Gence saldırısıyla biraz morallerimiz bozulsa da akşam saatlerinde gerek Milli Savunma Bakanlığı gerekse de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yeni müjdeleri açıkladı ve bu kez köy değildi, il değildi, ilçe değildi. Bu kez bir bölge. Dağlık Karabağ'ın etrafındaki yedi bölgeden biri Cebrail açıklandı. İnanın büyük bir olay. yirmi yedi yıl sonra bir bölgenin kurtarıldığı ifade ediliyor. O yedi bölgeden biri ve nasıl açıkladı? Azerbaycan ordusu Cebrail şehrini ve bir neçe, bir birçok köyünü de kurtarmıştır. Aşk olsun Azerbaycan ordusuna, aşk olsun ve Karabağ Azerbaycan'ındır ifadeleriyle duyurdu. Cebrail ve dokuz köy işgalden azat edildi. Ulusa sesleniş konuşması yaptı Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Biz bugün yeniden tarih yazıyoruz dedi ve Cebrail'de düşmandan geriye, Ermenilerden geriye çok sayıda da askeri teçhizat kaldı, araç kaldı, birçok mühimmat kaldı. Bunun altını çizelim. Yine sizin de az önce gazete başlıklarında ifade ettiğiniz gibi bir Azerbaycan'da kahraman Mübariz İbrahimov'un şehit düştüğü o askeri nokta. Tek başına kırkın üzerinde Ermeni askerin etkisiz hale getirdi. O noktalar da artık Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçti. Azerbaycan bayrağı yine orada dalgalanıyor. Ve son olarak dün akşam saatlerinde yine e, cephe hattıyla herhangi bir ilgisi bulunmayan, içeride bulunan, hatta Gence'den daha da doğuda bulunan, Bakü'ye daha da yakın Gence'ye göre Mingeçevir şehrini vurdular. Ve yine yaklaşık üç ya da dört füze attılar uzun menzilli. Neden Mingeçevir'i vurdular? Çünkü ülkenin en büyük hidroelektrik santrali orada. Çünkü en önemli barajı orada, su tutan barajı ve gerek Bakü'nün e, su ihtiyacı, gerek e, elektrik ihtiyacı bölgenin Mingeçevir santralinden geçiyordu. Ve e, sürekli de o bundan önceki müzakere sürecinde bir gerilim olduğunda tehdit ediyorlardı Mingeçevir'i vururuz diye. Bu sefer tehdit etmediler, teşebbüs ettiler. Bu sefer gerçekten orayı vurmaya yani teşebbüs ettiler. Azerbaycan hava, hava savunma sistemleri başarıyla etkisiz hale getirdi. Ancak bir füze düştü, bunu ifade edelim. Ee, onunla da ilgili çalışmalar yapılıyor. Santrale gelmedi Allah'tan. Herhangi bir hayatını kaybeden de olmadı. Ama bölgede başsavcılık şu an e, soruşturmasını devam ettiriyor. Bunu ifade edelim. Biz tabii iyi haberlerle devam edelim. Dediğimiz gibi dün e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı bir bölgenin ve dokuz köyün daha kurtarıldığını açıklamasıyla birlikte toplamda yirminin üzerinde yerleşke, Murov Dağı zirveleri, e, Madagiz yani su kavuşan bölgesindeki o stratejik noktalar tamamıyla bu hafta sonu Azerbaycan ordusunun çok ciddi ilerleme kaydettiği bir hafta sonu oldu. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Ve cephe hattında da çok büyük sevinçle karşılandı. Azerbaycan ordusuna bağlı askeri araçlarla duyurular yapılıyor. Cebrail artık Azerbaycan ordusunundur deniyor. Gerçekten duygusal görüntüler de vardı. Çok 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 güzel görüntüler vardı ve başkent Bakü'de de inanılmaz kutlamalar oldu. Yine bu sevinci, sevindirici haberlerle birlikte.
Pekala Fatih'e teşekkür ederim. Tabii.